Adamlar adam anladım ben.
Oğlum ya. Ha tamam Berat hazır verir misin?
Sus bir.
Berat hazır ver.
Sus bir.
Oğlum vallahi yarın okul var çocuk.
Ya sus bir.
Çocuk mal.
Ya sus oğlum.
Money money money. Berat is funny.
Çocuk sussana be.
Berat hazır ver.
Ya sus bir.
Tamam çıkıyorum ben.
Bir şey yapıyoruz ya.
Yapma. Sanki bana sordu yapacağım diye.
Önemli bir şey yap. Önemli bir şey yaptım ya hadi. Önemli bir şey yapıyorum.
Berat eski toprakmış arkadaşlar.
Kanka bak bu sefer bak bu sefer takipten çıkma, hemen çıktım ne oldu?
Kanka adamı öldürdüm. Ben sana gel gel diye bağırıyorum. Sen bakıyorsun loot yapıyorsun.
Kanka ne yapayım, silah yoktu.
<laughs> Bana ne oğlum? Diğer adamın canı birdi birdi. Yumruk atsan ölecekti. Berat İşko ya. Oh yeah, sexy.
Ya, ya o.
Hem de oynaya. Oh, ileri.
Sen sen video dansı.
Sen hayırdır lan Berat? Aha vuramadım. Hoppa.
Çınar sen kanka sen bir şey değil misin?
Hayırdır lan?
Çınar. Kanka sen bir videoda videoda.
Evet.
Ya yapma.
<laughs>
Hayır yumruk yapalım.
Hayırdır lan sen benim arkamda? Berat anca.
Berat abi burada, burada. Berat abinizi. Hmm.
Berat'ın sesi kapalı arkadaşlar. Çok güzel.
Aynen kapalı.
<laughs> Berat'ın anca bulduğu şarkı var. Berat abiniz burada.
Çınar kanka sen şeye. Kanka, ay, kanka biz mi FaceTime yapsak ya? Hemen adama ekran gösteriyor ya.
Kanka yok, FaceTime sonra ya. elli abonem var oğlum. <laughs>
Ay valla bizden daha iyi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz yine video çıkarıyoruz. Ünlü YouTuber'lar haftada bir YouTube video çıkarıyor.
Güzel bir video mu çıkarıyor?
Oğlum neredeyse. Bir de izleyicilerimiz beğensin diye güzel video seçiyoruz.
Evet.
Oğlum kolsuzmuşum lan.
Kanka biraz insan hiç fark etmiyor.
Ya nasıl sarıyor ya? Ya oha ya. Ya adam nasıl sarıyor maşallah.
<laughs> Kanka kit lazım.
Oraya Godzilla setini yaptım.
Bana ne? <laughs> Oğlum adamları taradım ya. Kanka kit.
Yaşın kaç?
Çok şükür.
Yaşın kaç?
Dört. <laughs>
Hayvan. Ben yanına. üç yüz altmış yap. Ay.
Of, fightlı. Hem de seksili. Adamın...
Görüşürüz ben.
Kanka ben de geliyorum.
Ama?
<laughs> Jumpscare. Ya.
Burada. Şurada. Şurada. Ha, beni çağırsana. Çağır çağırsana, çağırsana beni.
Ne yapayım?
Çağırsana beni.
Ben niye seni çağırıyorum oğlum? Otomatik doğmadın mı zaten?
Çağırsana. Çağırsana.
Nasıl çağırıyorum oğlum?
Çağırmayı bilmiyor musun?
Ya kanka ben moda yeni yeni alışıyorum.
Ha. Orta açıldı mı?
Hayır. Daha bir dakikası var.
Orta açıldı mı kanka? Onun yanına geçecekse o da çağır işaret.
Hiçbir şey anlamadım. Ama M iki yüzde ne güzel adam taradım ya. <laughs>
Ya abi adam hep kötü oynadı ya.
Ha, ben de tam çıktığım an adam seni çekti. Hadi lan Berat hatırına şu alevli Godzilla setiyle geleceğim. Ben Berat'ım oğlum.
Ay ay. Kanka sen beni çağır sonra ne yapıyorsan yap.
Niye beni çağır? O iyi Kar doksan sekiz verdi oyun. Çağırsana artık beni.
Kanka yirmi dört saniye. Maşallah. Anneannem hava durumu olmayı kabul etti.
İyi ki çağırıyor.
Tut yok.
Tamam.
Ne yapayım? Ha, kitim varmış oğlum benim ya. Kanka süre de tam yeni bitti.
İyi ki çağırıyor.
Süre de yeni bitti kanka. Gel Georgopol'a gidelim.
Aynen kanka. Aa, araba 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 mesafe var.
Tamam yani. A lokmuşum. Lok ver. Araç da bu.
Gel gel.
Ben niye senin yanına geliyorum oğlum? Yollara baka baka geldim. Aha. Kanka ben pırtlenör buldum. Pırtlenör. Neyse kanka şaka yapmayacağım. Planörle geliyorum. Oo, yanımdan araç geçerken ben planörle uçuyorum. Seksi.
Ya çabuk gel, biraz geldi. Arkadaşlar geldi. Ay, arkadaş havadan bak arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Tamam kanka bir yanımda.
Oo ilk asel. Oğlum rekor kırıyorum lan sunucuda. Aseleyiciyim ben.
Sen de adam oldu.
Nasıl? Kanka.
Şurada.
Kanka iki.
Kanka bunlar da rakip. Kanka bunlar da rakip. Kanka kaç. Bunlar rakipmiş.
Nasıl kaçayım? Bana şey. Şey.
Kanka bak buraya bir baygın geliyor. O, o baygın çek. Benim değil. En azından bir leş almış olursun. Kanka.
Adamın işini çalmak yok.
Kanka bana. Kanka biraz geri çek de ben yine de yukarı çıkayım.
Adamı şu an görmeye çalışıyorum.
Adam şurada şurada olsa beni çekecek ha. Kanka çık. Tövbe yarabbim ya.
Kanka bana bir tane sargı atsana. Bir tane sargı at. Bir tane sargı at. Bir tane sargı at. Karşıya molotof atsana.
Molim yok, bombikim var.
Gel, gel çık gel bana.
Kanka bekle. Kanka bu, bu evden çıkıyordu.
Açın.
Hayırdır lan sen bize?
Acayip zorladı ya. Bana sar. Bana sargı değil mi?
Kanka ben belki rekoru kırıyorum.
Leşin kaç?
üç.
Aynen kanka leşin dört yüz seç.
Kanka üç.
Aynen kanka üç ay güzel.
Kanka benim baydığım adamları çektiler.
Adamın çatı. Ya kanka hayvansın kaç yaşın oldu ya? Doğru söylüyor kaç yaşın oldu?
Sıfır.
Geçen söyle kuyut atıyorum.
Hayır tamam dokuz dokuz.
Hayvan ya.
Atla.
Ben, a, ben salatası. Ay ya sen sür ya.
Tamam al ya. Ne topluk varmış. Ama alsana aracı.
Aslında araba varmış lan burada.
Bana nü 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 nü.
Atla.
Bas. Sen bas.
<laughs> Ben şey çok fazla hızlanma. <laughs> Dediğim an Berat. Allah kahretsin seni. Ya.
Ey, ey.
Berat garip garip sesler çıkarırken. Hayır ya. Berat leşim yok benim.
Allah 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 Allah
Biraz da bana da salla. <laughs>
Allah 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 Allah. Sekiz sattım ya. Çınar baksana bu şey değil mi senin senin favori?
Berat hayvansın ya.
Öyle olsun sen beni bırakıp git.
Yok lan şurada Toros yok. Yürü lan.
Gidiyorum. Gel gel. Geç hele geç hele geç hele.
Oğlum hangar ta- aman. Aa, en sevdiğim araç. Bu araç çok güzel ya.
Gel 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 gel. Yok uçuyor.
Hani
Yok karşı.
adam takip.
Ben orada o o o parkuru ben biliyor musun? Geçmişte evet. Bize çarpıyor.
Araç oyunu.
Allah.
Biliyor var var. Vur ne ama? Hadi. <laughs> Ya.
Çaldı.
Kanka.
Tamam hadi gel atlayalım. Gel. Ama atlamış olsun.
Al kaç oğlum, yeni drop düştü. Erangel saunası burası. Şimdi bütün adam psikopat gelecek.
Abi.
<laughs>
Şey yok. Şey yok mu?
İyi sen. <laughs> Uy, uy, aga be yapamadım.
O zaman ben yapayım.
<laughs> İşte bu.
Öyle. Aa.
Ben yaptım ama.
Kanka senin araç hızlı ya. Ben kendime giderken bir hap içelim.
Ben ya bak artık komşu ya.
<laughs> Ya şu komşu alalım.
Ya baksana komşu. Çek şunu al, her zaman araba geliyor. Komşu bas biraz. Komşu. Ah.
Komşu bastım komşu.
Ah. Komşu bas biraz. Geçiyor mu komşu? Gel ben geçeyim.
Hı.
Komşu.
Bu ne oğlum? <laughs>
Ne, ne var lan orada? Komşu arabanı çek. Komşu.
Tamam bekle ben kek yiyeceğim.
O sesi nereden buldun?
Benim setim oğlum bu. Öldürdüğüm bir adamdan aldım.
Komşu bas artık.
Berat komşu. Gel lan buraya.
Evet. Ebesin bu arada. Benim ebesin.
Ben şimdi seni ebeye çevireceğim.
Evet. Abi ben artık
Ben sinirlendim. Benzinim bitti. <laughs> Benzin. Tamam beni arkada buggy'ye bıraksana. <laughs> Arkada bak. Şurada bir yerde olması gerekiyor.
Gerizekalı. Aptal.
Sür hadi.
Oğlum sen bu aracı niye bıraktın? İnşallah senin kaf- kafana A V M yersin de.
Kanka ya bu haftada video çekecektik ya. Yine doğru.
<laughs> Oo. <laughs>
Ya.
Ben çok fazla uçtum ya.
Kanka kanka ben kanka ben şey
Uzaydayım oğlum ben. <laughs>
kanka ben değil. Ben düzgün sürüyor şu arabayı.
Burası alan dışına gidiyormuşum lan.
E, kanka ters sürmesem mi?
Oğlum alan dışına gidiyormuşuz.
Kanka ters sürmesem mi?
Alan yine değişti.
Kanka neyse neyse.
Sen gel şu evlerde kalalım.
Kanka
Oğlum ben Scar U M P ile geziyorum lan.
Arkadaşlar şu araba şuraya koyayım. Ama görünmesi biraz zor.
Kanka araç. Aha geliyorlar işte bu. Gelin oğlum.
Bunlar görmüyor. Kanka kit atsana.
<gasps> Berat. Yapma. Kanka o noktarım mı?
Oğlum adamlar firavun çıktı ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar video bu kadar.
<laughs>
Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.